Argun ve Tekin Berker baş şüphelilerimdir. Bu videoyu izleyen yetkililere hatırlatıyorum.
Allah kahretsin! Bana bak ulan, öldürürüm seni!
Lan var ya! Savcı!
Ben nasıl kazandım biliyor musun Yurdal Bey? İki kadın sayesinde. İnkar yok. İkisi de korudu beni. Biri sustu, diğeri de inandı. Şimdi o iki kadından biri elinde bu CD'nin kopyasıyla savcılığa gidiyor. Beliz Bilen.
Avukat, avukat. Namussuz sen.
Başkalarının evlatları sizinkiler gibi hayırsız değil. Sen şimdi onlarda ne var ne yok alacaksın. Benim de istediğimi vereceksin ki bu CD başkalarının eline geçmesin.
Sen de mi bu işin içindeydin?
Hayır. Beni bu işe sen soktun. Bu odada. Tekin'in tüm itirazlarına rağmen. Şimdi bana burada bir şey yapsan CD başsavcının önüne gider. Öldürmeye kalksan geri durmam. Çünkü kaçak pozisyonundayım. Parasız hiçbir şey yapamam.
Vereceğiz istediğini. Parayı da istediği yere göndereceğiz.
Ne diyorsun sen Tekin? Saçmalama!
Bitmişsin sen Yurdal. Bu adamı hayatını aldığın anda bitmişsin. Ben de aynı yapmayacağım. Vereceğiz istediğini.
Para istediğim hesaba gidecek. Gitmeden de ben buradan çıkmayacağım.
Güvenmiyorum ben bu herife.
Kapıda adamım var. Buradan eli boş çıkarsam ne olacağını siz düşünün.
Laf yapıyor. Ah savcı.
Parayı yolla. Adamı sal. Bu paranın 10 katı var banka hesabında. Bir ömür mü yatalım? Bunu mu istiyorsun Yurdal? Delirtme beni!
Nasıl mutlu olacaktın değil mi Rıza? Olmadı.
İnşallah benden önce seni biri öldürmez. İnşallah! Rıza aç şu bilgisayarı. Sen de yaz bana Beliz Bilen'in adresini. Bu sinir birinden çıkacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.